Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili arkadaşlar. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun. Özge'nin bütün takipçilerine buradan selam olsun. Evet arkadaşlar, biz böyle bir ummalı bir şekilde e, çok şükür Allah'ıma e, sözümüzü verdik, istemesi oldu. Söz yüzümüze taktık. Allah şükürler olsun. E, hallettik arkadaşlar. Çok güzel geçti. Çok böyle ılımlı, uyumlu ve acayip gerçekten böyle anlatamam.
Evet, çok güzeldi.
Çok huzurlu ve rahat birbirimizden ayrıldık. İnşallah dilerim. Onlar çok mutlu oldular. E, bil, e, olduklarına eminim çünkü zaten geldiler gittiler, teşekkür ettiler. Allah razı olsun hepsi de.
Ay.
Bu şekilde arkadaşlar dün akşam yine bir aynen. E, birimiz o tarafta, birimiz o tarafta. Çünkü e, biz köydeki eve gittik dün akşam oradan doğru. Orada bayağı üşüdük. Sonra bir arkadaşım sağ olsun çağırdı. Gelin çay yaptım diye. Biz oraya gittik. Kızlar da kendi aralarında bir şeyler yaptılar. Bu şekilde arkadaşlar ben şimdi bu sabah kalktım. Şimdi az sonra kardeşim, kız kardeşim, olan kardeşim ailesiyle birlikte onlar dün akşam köyde kalmak istediler. E çünkü kız kardeşim yaklaşık üç senedir köye gelmemişti. Abla yarın böyle şu köye bir bakayım öyle dedi. E şimdi az sonra kahvaltıya gelecekler. Ondan önce de Özge ablamın e, torunlarıyla yani e, dün iş, e, sözü olan Berna'yla uçakla gidecekleri, e, İstanbul'a gidecekler.
Sözü olan kızımızla. <laughs> Biliyorlar Berna'yı.
Onlar için hemen ben kahvaltıyı hazırlıyorum. Çünkü öbürküler geç geleceği için masayı hazırladım. E, sonra hepsini koyarım diye. Şimdi dün köfte yoğurmuştum. Misafirlerim İstanbul'dan gelecek diye biz masayı hazırlamıştık biliyorsunuz.
Şöyle.
Şimdi yumurta haşlıyoruz. Şurada kahvaltı Özge'ye göre bir şeyler yapıyorum.
Kahvaltı. Evet, şu an bir tek ben yiyeceğim, yapayalnız.
Evet aynen öyle. Bir tek Özlem de ben yemek istemiyorum dedi.
Şurada yumurta haşlıyoruz.
Aynen. E, sabah arkadaşlar bizim şey aile e, doğulular mesela çok severler biliyorsunuz.
Hmm.
E, böyle bakın e, kuzuyu kavurdum çünkü kardeşim çok sever.
Kuzu kavurmuş. <clears throat>
Onu hazırladım, onu ekmek banar banar yer. Hüseyin ve çocukları gerçekten çok seviyorlar. Onları onlar için hazırladım. Köftemiz var. Ayrıca yine buzdolabında köftemiz var. E, patates kızartırız. Öyle böyle yumurta haşlanıyor dediğim gibi.
Aynen.
E,
Seni bu arada çok özlemişler. Dün o kadar ben bir taraftan sözde böyle bir iki dakika oturunca hemen telefonu alıyorum elime, yorumlara bakıyorum ne gelmiş diye.
biliyorum biliyorum. Allah razı olsun.
Ondan sonra bakıyorum ki evet biz bu açılışı çok özlemişiz. Fatma abla çok seviyoruz seni.
Allah razı olsun. Gerçekten ben de sizi çok özledim ama ben kızlar böyle hani böyle bir e, sizleri tanıdım bildiğim için böyle konuşmak istedim. Yoksa bundan sonra kanal falan çekmeye kesinlikle bir şeyim yok.
<laughs> Aynen. Şimdi ben de size sürpriz yapayım dedim. Annem açsın videoyu dedim.
Ama aynen kızların böyle kanalında ara sıra bir şeyler şey yapabilirim biliyorsunuz.
<laughs>
Ee, benim çok yoğun geçiyor her şeyim arkadaşlar. Bir de onunla gerçekten uğraşmaya zamanım yok.
Bir de ayrıyeten edit yapamadığım için kızlara sıkıntı oluyor. Onların da herkesin kendine göre işleri var. Olmuyor bunlar. Ee, onun içinden böyle bir ara verdim. Ama hepinizi çok seviyorum. Ee, sonra yine aslında bir ara derim mesela haklarınızı da helal edin. Baktınız, ettiniz. Üzerimize haklarınız kaldı. Haklarınızı helal edin arkadaşlar. Benden hepinize kat kat helal olsun. Ben hepinizi çok seviyorum. Ee, inşallah böyle kızlarla beraber arada çekim yaptıklarında görüşebiliyoruz arkadaşlar.
Tabii ki de aynen.
Şöyle yumurtamızı hemen tuz atalım. Ee, şey olsun diye, evet.
Sen öyle tuz atıyor musun? Hiç atmıyor ha.
Ee, soyarken kolay oluyor.
Allah Allah bak bilmiyordum.
Yumurtalarımız da buraya geleli hep köy yumurtası. Allah şükürler olsun.
Ay çok lezzetliydi dün.
Evet. Hemen köfteyi dün ben onlar gelmeden yoğurmuştum arkadaşlar. Ee, dün sabahki hazırlığımızı gördünüz zaten, bayağı bir e, yoğun geçti.
Aynen dün.
Ama yüzümüz güldü. Gerçekten misafirlerimizi çok güzel ağırladık.
Evet gerçekten ve stres ediyorduk şey yapıyorduk ama çok güzel bir şekilde atlattık yani gerçekten.
Aynen öyle. Misafirlerimizi çok güzel ağırladık elhamdülillah hepimiz de aynen.
Evet ağırladık hepsini.
Önemli olan da oydu.
Evet onların memnun kalması.
Çocukların yüzü güldü, ailelerin yüzü güldü elhamdülillah.
Evet.
Zaten onlar da bakıyorsun ne biri gayret tipi var ne biri gayret tipi var. Yani ta kendileri de ta gelin gibiler maşallah.
Yo. Aynen öyle yani o kadar gençler ki.
Yani kızlarıyla yarış ediyorlar adeta maşallahları var yani.
<laughs> Evet. <laughs>
Yani gerçekten iki taraf da öyle. E, bizim Dilek de öyle.
Evet iki taraf da öyle.
E, maşallah Hanife de öyle.
Hanife abla da öyle.
Yani ta yüz bin kere maşallah hepimizin böyle.
Bu arada ikisi de aynı köyden yani karşılıklı oturuyorlar.
Aynen. Kesinlikle yabancı.
Hiçbirisi yabancı değil. İki tarafı da tanıyoruz yani.
Kesinlikle. Bir de hatta ablamın kızı onların gelini oluyor Emine.
Evet, onları da söylemiştik. Bizim Emine ablamın görümcesi onların gelini yani dün Emine bizim erkek tarafıydı.
Evet. Onların gelini oluyor.
Yengeydi çünkü.
Emine dedim o tarafa bu tarafa geçmedi dedim.
<laughs> Evet.
Emine yakaladım seni. O taraftasın bir bu tarafta.
<laughs> İçeri giriyor şimdi diyorum ki siz gelmediydiniz onlar geldi içeri girelim mi dedi.
O da teyze diye sormadı ya. <laughs>
Ben dedim ki Emine senin ne işin var burada? Sen erkek tarafısın çık bakayım dışarı diyor.
Aynen öyle oldu yani.
<laughs> Komik oldu.
Komik oldu, güzel oldu gerçekten de.
Evet çok güzeldi ya.
Elhamdülillah yani inşallah sonu da böyle gider.
İnşallah aynen.
Gençler birbirine çok yakıştı.
Evet tatlım ya.
Acayip böyle çok hoşuma gitti. Damatımız e, böyle her şey yerine oturmuş.
Yavrularım.
Ben çok hoşuma gitti. Dün çocuk çok heyecanlıydı.
Evet çok heyecanlıydı.
Aslında şöyle bir sarılasım geldi ama utandım.
<laughs> Ben şey, şey yaparken sarıldım ona böyle Elis diye.
<laughs> Korktu. Utandırmak istemedim ama gerçekten sarılasım geldi.
<laughs> Çok tatlı.
Çok tatlı maşallah.
Sarılsaydı kız niye utandın? O da çekinmiştir.
Ne bileyim utandım. Onu da utanmasın diye.
Yoksa ki çok o da sarılıyor böyle.
Hayır, onu da utandırmak istemedim ama gerçekten şöyle bir sarılasım geldi.
Aa, artık bundan sonra sarılırsın.
Neyse inşallah, inşallah bir aklına sarılırım ben ona.
<laughs> Evet, aynen.
Kusuruma bakmasın. Bir heyecan vardı hepimizde de.
Evet.
Ama gerçekten çok güzel. Her şey yerine oturmuş.
Aynen.
Böyle yakışıklı, efendi delikanlı olmuş.
Ya anca herkes daha küçükler hepsi de bizim benim gözümde hepsi küçük.
Aynen, aynen. Aynen öyle arkadaşlar.
<laughs> Allah'ım.
Hadi ilerleyen saatlerde görüşürüz.
Aynen öyle.
Köfteyi ben şeye koydum.
<laughs> Evet.
Şimdi üzerine yağ dökeceğim biraz.
Evet arkadaşlar bakın.
Şey, Öz, Öz, Özge'ye de konuşmam ben.
Bu arada bizim uçağımız iptal oldu. Ben kahvaltımı yapmıştım ama e, şimdi tekrar dayımlarla birlikte oturduk masaya. Dayım geldi, Nebi yenge, Hatice teyzem ve Aydın burada. Necdet Zonguldak'ta değil mi?
Evet.
Aynen, o dün gece oraya gitmiş diğer kuzenimize. Şimdi böyle kahvaltımızı hazırladık. Kahvaltı yapıyoruz bakalım. Dayı bir şey diyecek misiniz? Nebi yenge bir şey diyecek mi kız?
Bütün takipçilerine çok selamlarımı gönderiyoruz.
<laughs>
Hepsine Allah razı olsun.
Herkese çok selam söylüyoruz.
Evet, herkes sizi çok seviyor.
Aynen.
<laughs> Alışkınlar artık.
Özge'yi takip etmeye devam edin. Özge Kanım.
<laughs> Ah evet.
Herkes hayatından tebessüm eksik etmesin.
Evet, aynen.
Hayatın özeti tebessüm.
Amin.
Tatlı dil güler yüz.
<laughs> Evet, gerisi aynen öyle.
Gerisi hikaye. Boş. Herkes sağken birbirinin kıymetini bilsin.
Bence de.
Üç günlük menfaatlere kapılıp insanlar birbirine didişmesin.
Evet. Aynen.
Kardeşler, akrabalar, anne babalar mal mülk yüzünden birbirine didişmesin.
Evet.
Ya.
Sonumuz toprak. Yakın zamanda çok büyük akrabalarını kaybettiğimiz için bunu birebir yaşayan bir insan olarak söylüyorum.
Ne bu? Tamam çakıyor musun?
Evet.
Hayatın boş olduğunu defalarca anladık son birkaç senede.
Aynen.
Yani bunu da insanlar, kardeşlerimiz anlarlarsa e, vlogda da bazı şeyler yerini bulmuş olur diye düşünüyorum yani.
Evet, aynen öyle.
Herkese selamlar.
Haydi bakalım, afiyet olsun sizlere.
Ee, şekerli mi içiyorsun, sade mi?
Şekerli içiyorum ben.
El salla.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Teyzemle şimdi kahve hazırlıyoruz.
Sen de çekiyor musun?
He?
Vlog sen de mi çekiyorsun?
Hı hı, çekiyorum ben de.
Haberim yok hiç.
Arada çekiyorum vaktim olunca. Şey yapıyorum aynen.
Ha.
Bak biz teyzemle aynı boyuz.
<laughs> Yavrum benim güzelsin.
Oh.
Pamuk pamuk. Abla kız pamuksunuz.
Sen de öylesin.
Çok lezzetlisiniz.
Sen de bizim pamuğumuzsun. <laughs>
Bizden geçti kızım ben.
E niye geçsin teyze? Sen hala bakın teyzem hala çok şıktır. Çok sever böyle yüzüklerine geçti. Az önce bayıldım. Bak göstereyim hatta bakın. Yüzüklerine. Ne kadar güzel. <laughs> Çok sever takıyı. Bak Nebi yenge de geldi.
Neyse sen de bak.
Şöyle. Nebi yengeciğim sen nasılsın? <laughs>
İyiyim Allah'a şükür. Güzel kızım. Kahve mi yapıyorsun bize?
Evet, kahve yapıyorum size. Şimdi.
Yorgun argın bir de kahve yap. Dünden beri kahve yapıyorsunuz.
Aynen. Ay evet, dün de çok <laughs> kahve yaptık.
Aynen, dünden beri kahve peşindeyiz.
Aynen, bugün de kahve yapalım şimdi. Az sonra biz bu arada uçakla gidecektik demiştim ya, uçaklarımız iptal oldu. O yüzden e, biz e, otobüsle gideceğiz kızlarla. Bizim peşimizden de dayımgil, Bilgin abigil de çıkacak. Onlar da İstanbul'a gidecekler. Böyle bakalım, bizim hayalimiz güya Berna ile erken gidiyorduk, geziyorduk, dinleniyorduk. Bunlar daha yolda olacaktı ama işte olmadı.
Her şey yarım kaldı.
Siz bizden önce varacaksınız. <laughs> Bizim uç, bilet şeyimiz üç buçukta bu arada.
Nasip, nasip.
Ee, otogar zaten hemen burası, iki dakika bize. Az sonra gideceğiz. Bırakacaklar beni. Ondan sonra bakacağız bakalım. Kahve yapmaktan şey oldum. <laughs>
Kahve mi yapıyorsun?
Hı hı.